Merhaba arkadaşlar. Bugün size Roborock Q7 Max'ın kullanım programı ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. O yüzden direkt program üzerinden bahsedeceğim. Nasıl temizlik yapılabilir, nasıl oda düzeni yapılabilir, bunlarla ilgili size bilgi vermek için bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Şimdi buradan giriş yapıyoruz programa. Evet, görüldüğü gibi en son çalıştığı kısmı haritasını kaydediyor. Zaten harita kaydetmeyi cihaz kurulumu esnasında videoya alıp yayınlamıştım. Şimdi burada kullanımla ilgili size bazı küçük detaylar vermek istiyorum. Birincisi, bu tüm dediği kısımda seçtiğimizde, bu kısımda olduğumuzda ve temizle tuşuna bastığımızda robot tüm odaları süpürmeye başlıyor. Eğer ben oda oda belli odaları göndermek ve oraları süpürmek istediğinizde programlama için oda kısmına giriyorsunuz. Hangi odayı temizlemek istiyoruz iseniz odayı seçmeniz bu şekilde yeterli. İptal etmek istediğinizde de tekrar aynı yere bastığınızda iptal edebilirsiniz. Bir odayı seçtikten sonra alt kısımda çarpı 1 simgesinde görüldüğü gibi bu odaya gidip tek sefer temizleyip tekrar şarj istasyonuna döner. Fakat eğer derseniz ki ben 2 kere, 3 kere burayı dolaşsın dediğinizde X1 yazan kısmı her tıkladığınızda gördüğünüz gibi en fazla 3 kere aynı yeri temizletebilirsiniz. Burada bölge kısmına geldiğimizde de isterseniz belli bir alanı, mesela yemek yediniz, ekmek kırıntısı ya da susam döküldü ya da bir şeyler yere döküldü, orayı temizletmek istiyorsunuz. Şu şekilde elinizi ayarlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde ayar yaparak istediğiniz bölgeyi seçtikten sonra temizle dediğinizde burada ayarladığınız alan içine robot direkt gelip temizliğini yapıyor ve daha sonra tekrar şarj istasyonuna döndürebilirsiniz. Bunun haricinde eğer siz çekiş gücünü ayarlamak istiyorsunuz, başlatmadan önce ya da başlattıktan sonra hiç fark etmez. Şu kısma tıkladığınızda gördüğünüz gibi vakum gücü dengeli. Burada 4 aşaması mevcut. Bunlardan herhangi birini seçtiğinizde vakum gücünü değiştirebilirsiniz kendi isteğinize göre. Ayrıyeten su akışını da aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. En baştaki su akışı olmamasını gösteriyor, olmaması için. Sonra standart 3 aşama var ama isterseniz çok daha detaylı bir şekilde hassas su akışını ayarlayabilirsiniz. Onun için de en sağdaki kalem simgesinin bulunduğu damla sekmesine tıkladığınızda gördüğünüz gibi şu anda mesela su akışı 30'da ama siz bunu şu şekilde çekerek isterseniz ayarını 0'dan 30'a kadar seviyede değiştirebilirsiniz.
Başka bir bilgi olarak da şu kısımda robotun sesi kısmını tıkladığınızda özellikle çok takıldığınız noktalardan biri olabilir. Dil kısmını değiştirmek istediğinizde aşağıda gördüğünüz gibi Türk yazan kısımdan kullana bastığınızda birkaç saniye sonra konuşma dili, işte bilgilendirme dilini Türkçe olarak güncelleyebilirsiniz. Ayrıyeten de yine robotun ses seviyesini şu kısımdan, üst kısımda bulunan yerden ayarlayabilirsiniz. Ayrıyeten bir bilgi daha. Mesela bu programın, yani Roborock programının bir güzelliği daha var. Biz daha çok 2D yapıyı kullanıyoruz, haritalandırmayı, ama isterseniz şu ön ekranda bulunan küp resmini tıkladığınızda istediğiniz takdirde 3D halde de haritayı kullanma şansınız var. Görüldüğü gibi. Tekrar aynı yere girdiğimde 2D'ye geçebiliyorum. Ayrıyeten bazı ayarlarda yapabilirsiniz. Mesela odayı düzenle. Buraya tıkladığınızda odaları isterseniz birleştirebilirsiniz, isterseniz bölebilirsiniz. Burada yapmak istediğiniz şeylerden birini mesela beraber yapalım. Ayır tuşuna bastığımda ayırmak istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Odayı. Mesela şu şekilde çizgiyi ayarlıyorsunuz. Bunu ayarladıktan sonra burada kesikli halinde değil düz bir kalın çizgi gördüğünüzde artık ayırma işlemini yapabilirsiniz. Mesela şu anda ben bu odayı ikiye çizdiğim şekilde ayırmayı deniyorum. Gördüğünüz gibi renklendirmesi direkt değişti. Artık iki farklı oda haline geldi. Ama derseniz ki ben bunları birleştirmek istiyorum dediğinizde de bakın birleştir tuşuna basıp birleştirmek istediğiniz iki odayı seçtiğinizde ve birleştir dediğinizde yapabilirsiniz. Çünkü ilk haritalamada bazen robot farklı bölgelerde istediğiniz oda şeklinde ayıramayabiliyor. Bir odayı bazen iki oda gibi yapabiliyor. Bunu siz bu kısımda isterseniz tek oda haline getirebilirsiniz. Ayrıca mesela mobilyada düzenle kısmından belli kısımları mobilyada koyabilirsiniz. Mesela dolap koyabilirsiniz, televizyon dolabı koyabilirsiniz. Eğer koymak istediğiniz bir kısım var ise burada istediğiniz kısım uygun, sizin için uygun olan bir mesela komodin seçtik. Komodin geldi. Nerede komodin var mesela? Geliyorum. Tekrar seçiyorum.
Bir dakika. Silelim. Ayakkabı rafı mesela. Koymak istediğiniz kısmı gelip şu kısımda çevirerek şu şekilde pozisyonunu uygun ayarlayabilirsiniz. Bu kısımda koyduktan sonra uygunsa daha sonra buraya seçtiğinizde OK dediğinizde mobilyanız uygun yere konumlandırılacak. Burada yatak, dolap kısımlarını biz manuel olarak kendimiz yerleştirdik. Bugün size söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda daha da detaylı bazı daha hassas noktaları da size açıklamaya çalışacağım.